Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir çorap örneğiyle siz, sizlerin karşısına geldim. Ben bu çorabım için altı renk ip kullandım. üç buçuk milimetrelik tığ kullandım. Siz de evinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. İpinizi elinize göre de tığınızı ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar benim bu çorabımı otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz numara ayakkabı giyen birisi bu çorabı rahatlıkla giyebilir. Arkadaşlar daha büyük örmek isteyenler şuradaki, şuradaki sayıyı çoğaltıp ayaklarına göre büyütebilirler. Şimdi yapılışına geçelim. İpimizi çapraz alıyoruz. bir, iki, üç tane. İkincinin içerisine bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ikili trabzan yaptık. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Hemen şu baştaki yere sabitliyoruz. bir, iki, üç tane yapıp yukarı çıkıyoruz. Her birinin içerisine hemen dip tarafına ikili trabzan, yandaki boşluğa ikili trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan. Her birinin içerisine iki tane ikili trabzan.
Tekrar ikili trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan. Sona kadar yapalım, tekrar bir araya gelelim. Sona kadar geldik. Hemen bir üst sıraya çıkıyoruz. üç tane aynı yere batıyoruz. iki tane, her birinin üstüne ikili trabzan, birer tane, üçüncünün içerisine iki tane ikili trabzan. Tekrar iki tanesine birer tane, hemen yanındakine ikili trabzan, iki tane, bir tane, hemen yanındakine bir tane, yanındakine iki tane ikili trabzan. İki tek bir çift olarak sona kadar yapalım, tekrar bir araya gelelim. İpsiz alarak sabitledik. Şimdi üç tane çekiyoruz. Her birinin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak üç sıra buradaki gibi üç sıra artırma eksiltme yapmadan üç sıra yapalım, tekrar bir araya gelelim. üç sıra düz bir şekilde yaptık. Şimdi burada buradan sabitliyoruz. Renk değişikliği yapacağız. bir, iki, üç tane, hemen dip tarafına ikili trabzan. Hepsine birer tane batarak Sona kadar yapıp tekrar gelelim. Sona kadar geldik. Burada üç tane çekiyoruz. Burada şu dibe çektiğimizin şu dip tarafına ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her, her bir sırada bir tane artırmış olacağız. Burada her bir sırada bu şekilde yapınca bir tane artırmış olacağız. Tekrar ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada her iki sırada bir renk değişikliği yapacağız. Siz istiyorsanız sıra, her bir sırada renk değişikliği yapabileceğiniz gibi buradaki gibi iki sırada da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İki sırada bir renk değişikliği yapacağız. Siz evinizde bulunan iplerinizden kendinize göre renklerinizi ayarlayın. İstediğiniz renkleri koyabilirsiniz. Her iki sırada bir renk değişikliği yaparak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra yapalım. Tekrar bir araya gelelim. on sıra yaptık. Burada buradaki sayıyla buradaki sayı aynı olması gerekiyor. Yani ilk yaptığınız çorabınızın sayısı ikinci yaptığınız çorabın sayısı aynı olması gerekiyor. Ona çok dikkat edeceksiniz. Aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Ona çok dikkat edeceksiniz. Şimdi burada yirmi dört tane tabanı ayırdım. Buraya işaret koydum. yirmi yedi tane de şu çorabımızın ön tarafı. Şimdi burada aynı aynısını buraya işaretledim. Sayısı aynı. Şimdi buradan tabanımızı buradan buraya kadar yirmi dört tane işaretledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane. Şimdi yirmi üç tane ikili trabzanı arkaya dönüyoruz. Buradan yeşil ipimizi de keselim. İkili trabzan. Her birinin üstüne ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde beş sıra ikili trabzan yapalım. Tekrar bir araya gelelim. beş sıra ikili trabzan yaptık. Şimdi burada ipimizi kestik. Burada sekiz tane sık iğne olacak. Şu yanlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Şu arada da sekiz tane kalacak. Şimdi buradan şuradan başlıyoruz. İlk çorabımızda ne yaptıksak arkadaşlar ikincisinde de aynı yapacağız. Yoksa biri büyük birisi küçük olur. Onun için birebir olması lazım. Buraya sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şimdi bir tane çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Sık iğne yapıyoruz.
Hemen şu yanındakini de alıp şu yandaki, şu ortadaki sık iğneyi tam ördük. Şu yana gelince alıp içinden çekip geriye dönüyoruz. Devam ediyoruz. Hemen şu yandakine, şu yandaki boşluktan ipimizi alıyoruz. İpten çıkardık. Bir tane çekiyoruz, geri dönüyoruz. Sık iğne yaparak devam ediyoruz. Hemen şu sıradaki boşluktan ipimizi geçiriyoruz. Bir tane çekip geri dönüyoruz. Bu şekilde. Hemen yandaki, şu yandaki ipimizi alıyoruz. Geri dönüyoruz. Yandaki hemen alıyoruz. Bir tane çekip geriye dönüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yandaki boşluktan bir tane alıyoruz. Hemen geriye dönüyoruz.
Bir tane çekip tekrar geri dönüyoruz. Burada buradan bir tane atlayın, bir tane bir üstteki boşluğa batın. Alıyoruz, bir tane çekiyoruz, dönüyoruz. Tekrar hemen sık iğne, tekrar dönüyoruz bu şekilde. Sonuncusunu da batıyoruz. Bir tane çekip geri dönüp tamamlıyoruz.
Bu şekilde. Tabanımızı yapıp bitirdik. Yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi buradan ipimizi bağlıyoruz buradaki sıralamaya göre. Şimdi burada kaç tane ise kaç tane yapılmışsa ikili trabzan aynısını buraya yapacağız. Burada yirmi dört tane, yirmi beş tane ikili trabzan var. yirmi beş tane buraya ikili trabzan yerleştireceğiz. Onu dikkat edelim. Bu şekilde sıkılaştıralım. üç tane çekiyoruz. İkili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, on tane, dokuz, on, on bir, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz. Gerisini de buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Dönüp geldikten sonra görünüm olur. Şu köşeye de bir tane batalım.
Bu şekilde. Bu şekilde dönüp buraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Bunun gibi. Buradan dönüp geleceğiz. Şurada ip değişikliği yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş sıra. Buradakinin aynı sıralamayı birer tane bir sıra giderek yapacağız. Bir sırada bu renk yapacağız. altı sıra yapalım, tekrar bir araya gelelim. Burada altı sıra renk sıralamamıza göre altı sıra yaptık. Şimdi lastik yapacağız. İki tane çekip yukarı çıkıyoruz. Hemen yandakine ön taraftan, arka taraftan, ön taraftan, arka taraftan lastik yapıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde devam edip buraya gelip bir üst sıraya çıkacağız. Bir sıra daha yapacağız. Buraya kadar gelelim, bir daha tekrar bir araya gelelim. Ön taraftan alıyoruz. Arka taraftan alıyoruz. Karşı tarafın hemen tepeye ipsiz sabitledik. Zincir çektik, yukarı çıkıyoruz. Ön taraftan gördüğümüzü ön taraftan, arka taraftan gördüğümüzü arka taraftan alarak devam ediyoruz. Bu şekilde devam edip buraya kadar geleceğiz, bitireceğiz. Yapalım, tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar lastiği yapıp bitirdim. Çorabımız bitti. Bu şekilde bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.